Yüzüme saç şaplak mı atayım?
Eşyaları şeyin dışına yaptım değil mi?
Hani çikolatamı ver.
İmmerim.
Bu yeniyor biliyor musun Neyse? Şu.
Hmm. Güzel mi tadı?
Mükemmel.
Getir bakayım bir.
Tere biliyor musun bak?
Allah Allah.
Yiyince diyeceksin ki aa diyeceksin, şaşıracaksın. Su teresi bu.
İyice.
Birebir su teresi.
Hmm.
Günahar senin dediğin sivrisinek sana kondu.
Acılığı bile.
Anne bu sivrisinek mi?
Nerede?
O gitti.
Ya gülme ya, gözünü seveyim. Sanki bana dinozor gördünüz sanki.
Hmm.
Nasıl arıyor?
Güzelmiş.
Tere değil mi?
Hmm. Yabani tere.
Bir de video çekerken çok bilmiş gibi davranıyorum.
Aynı sivri.
Yesin de kurtulsun sivri.
Elinde şu an. Yap.
Ben dediğim.